Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yakında bir projeniz varmış galiba.
<laughs> Şöyle geçeyim. Evet, yakında projem var. Konuşalım.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Evet, yani yakında bir projem var. Güzel bir proje olacak. Zaten duyurduk.
Sürpriziniz var söylemiştiniz.
Evet, onu duyurdum zaten. Warner Music'le anlaştığımı resmi olarak duyuracaktım. Duyurdum. Şimdi bir albüm yapıyorum. İngilizce albüm yapıyorum.
Sürprizler var mı? Düetli mi yoksa tek mi?
Vallahi inanılmaz sürprizler var. Yani benim bile aklımın ermediği çok ışık.
Biraz tüyo verseniz hani tanınmış.
Yani çok şimdi tüyo vermeyeyim çünkü böyle şeyi kaçmasın, böyle sürprizi kaçmasın yine. <laughs> Yine her an bir sürprizim var yani böyle söyleyemeyeceğim.
Yani sizden bir bomba mı bekliyoruz?
Şöyle bomba değil. Ben emin adımlarla yürümek istiyorum. Hani müthiş bir bomba patlatmak istemiyorum yani. Emin adımlarla, içime sinen projelerle adım adım dünyada yükselmek istiyorum. Belki birinci şarkıda, belki üçüncü şarkıda ama eninde sonunda dünyanın sevilen bir ismi olmak istiyorum. Kendi vizyonumla ve ekiple tabii ki.
Peki sosyal medyada size olumsuz da yorumlar da yapılıyor. Bunlara ne söyleyeceksiniz?
Hiç gelmedi. Yani yaklaşık bir yıldır hayatımda yani hiç olumsuz yorum görmedim.
Hiç gelmedi. Peki
Artık insanlar birazcık beni de anladılar yani öyle hissediyorum. Sonunda beni anladılar diye hissediyorum.
benimsediler.
Yani özellikle Warner anlaşması yaptıktan sonra Aleyna bir şeyler için uğraşıyor ve bu genç yaşında işte çabalamaya çalışıyor falan diye sağ olsunlar görüyorlar ve bana çok destek oluyorlar yani. Çünkü nankörlük yaparım kötü bir şey diyorlar dersem. Teşekkür ederim.
Peki pandemi son olarak pandemi sürecini nasıl geçirdiniz?
Bence insanlar çok saldı, maske takmıyorlar falan. Hani biz de dışarı yemeğe falan gidiyoruz ama bir tek yemeğimizi yerken maskemiz çıkıyor. Onun dışında hep dezenfektan. Bence ikinci dalga falan da gelecek bu arada. Bence insanlar dikkat etmeli. Gerçekten artık yakınlarımızın arkadaşları falan olmaya başladı falan yani duyduğumuz. Bence insanlar kesinlikle dikkat etmeli. Bu çünkü ciddiye alınmayacak bir olay değil maalesef.
Kardeşiniz mi? Kardeşiniz mi?
Çocukluk arkadaşım. Teşekkür ederim. Gidiyordum, tam gidiyordum. Kolay gelsin.